On my way, on my way now. Find the cool, open the roof, switching the view, making a move.
Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Ben dün bir salaklık yaptım. Böyle çok çalışmadım. Bu normal bir şey yani. Bu salaklık değil de aslında salaklık da. Asıl yaptığım salaklık şuydu. Ya hayal kurmaya başladım. Yine bir tane meslek hakkında sıralaması çok yüksek. Hayal kurdum. Bir sürü video izledim. Böyle arkadan değil. Oyun açtım. Arkadan da böyle podcast gibisinden böyle ortalama 10 tane videoyu falan sıraya dizdim. 1,5 çarpıya aldım. Dinledim. Her şeylerini dinledim. Ve sonuç olarak hayal kuruyorum. Ve bu hayal beni şu anda motivasyon kaynağım oluyor. Yani kısa vadede iyi bir şey tabii. Uzun vadede üzebilir. Ama sonuç olarak iyi. Ama öyle işte. Bundan bahsetmek istedim. Aslında evde giriş yapacaktım bu videoda. Böyle olsun. Bugün tahminimce 8 saat kadar çalışacağım. Sporda gideceğim. Arkadaşlar bakın 10 gün boyunca hani diyetisyene 10 gün gidiyordum ya. Kilo verememişim tamam. Ama zaten bir önceki videoda da söylemiştim. Neydi? 7 gün boyunca zaten doğru düzgün diyet yapmadım. Buna rağmen kilo verememiş olmam benim için kar bence. Çünkü çok üstüne düşmedim ki. Her neyse bu hafta yani bir 10 günlük periyot içerisindeki hedefim yağdan 2-2,5 kilo vermek, tartıda da ortalama 2-3 kilo arasında oynamak. Neden böyle bir oran diyorsun? Çünkü şey muhabbeti var arkadaşlar. Ödem tutma muhabbeti var. Kas yakabilirsin, kas kazanabilirsin. Öyle ihtimaller var. Gerçi kas kazanmak gerçekten çok zor. Hani düşünsenize yarım kilo kas gelmiş, 1 kilo kas gelmiş. Ya çok zor şeyler, inanın çok zor. Annem geldi. Hadi bay bay. Geldim. Arkadaşlar bizimkiler geldikten sonra bir bankaya falan gitmeleri gerekiyordu. Yani biraz işler vardı. Ben anca eve gelebildim. Hemen oturdum, bir saat çalıştım. Şu anda toplamda 4 saatteyim. Videoyu kapadıktan sonra 1,5-2 saat kadar daha çalışacağım. Ondan sonra akşam spora gideceğim. Geleceğim. Bu arada bugün diyet de harika gidiyor. Bu 10 gün boyunca 1000 kalorinin altına kalacağım. Sporda çok iyi gideceğim. Yani gerçekten güzel bir kilo verimi bizi bekliyor. Bu hafta inanılmaz iyi olacak. Motivasyonumu koruyorum. Disiplinimi de tabii ki de koruyorum da motivasyon aslında disiplini besliyor. Her neyse. Bugün neler yaptım? Şöyle hemen göstereyim. TYT Coğrafya 3 video dedim. Tabii bunu en sonu yaptım. Sabahtan acil matematik full kontrol dedim. Ortalama 15 tane soruya baktım ve bunun 8-10 tanesini çözdüm. Diğer 5-6 tanesini falan çözemedim yani. Bir daha çözmeye çalıştığımda çözemedim. Bak şu çok güzel bir haz veriyor. Şimdi uğraşıyorsun uğraşıyorsun yapamıyorsun. O an bakabilirsin değil mi çözümüne, merak ediyorsun ama bakmıyorsun. Yarın o kitabı bir daha açtığın zaman bir bakıyorsun, biraz karalıyorsun, yapıyorsun. Bu gerçekten çok güzel bir haz veriyor. Çünkü dün yapamadığın soruyu bugün yapabiliyorsun ve yani herhangi bir video izlememişsin. Bu gerçekten güzel.
Ondan sonra dil bilgisi soru çözüm 3 video dedim. Arkasından da TYT coğrafya 3 video dedim. Totalde 3 saatte burayı kapadım. Şimdi ise fonksiyonlar 2 çapın fonksiyonlar 2 kitabından ilerliyorum. Bugün biraz daha ilerleyeceğim. Bugün gün sonuna böyle spordan geldikten sonra ne kadar çerez varsa hepsini oraya yığacağım. Gerçi çerez dedim, 2 tane çerezim var. Hatta geometriyi de sayabiliriz. 3 tane çerez. Yani kontrol etmezsem çerez oluyor tabii. Onların hepsini işte böyle akşam seansına yığacağım orada 2 saat kadar, 1,5-2 saat kadar. Çünkü spordan geldikten sonra gerçekten böyle ağır dersler falan hiç çekilmiyor ya. Yani böyle soruyu çözüyorum ama canım o kadar sıkılıyor ki. Yani yatmak istiyorum, uzanmak istiyorum, belim ağrıyor. Zaten spordan gelmişim. Oturdum koltuk falan bayağı iğrenç, rahatsız zaten. Geçen seneden takip edenler biliyordur. Koltuk alacağım vesaire diyordum da işte nasip olmadı. Yani bu sene fıtık olma riskini de göze alıp devam ediyoruz. Girişteki videoyu tam böyle toparlayamamıştım. Orada annem gelmişti. Şimdi böyle toparlamış oldum. Her neyse devam ediyoruz. Hadi devam. Bu kadar. Hop. Agalar. Selamun aleyküm. Şu ışığı bugün ayarlarsam geleceğim. Neyse, inanılmaz yorgunum ya. Videoyu çekip hemen gözlerimi kapatacağım. Bu arada çap fonksiyonları neredeyse sonuna geldik arkadaşlar kitabın. Şöyle gösterelim. Kitapta şu ana kadar şu şekilde ilerledim. Çok fazla soru vardı biliyorsunuz. Bu sorularda çok fazla üzerine düşemedim. Yapamadığım soruları hızlı bir şekilde tüm hepsini göreyim dedim. Öyle yaptım. Ortalama bir 40 tane falan şu anda yuvarlak için aldığım soru var. Bunlara yarın bakacağım. Yani büyük ihtimal bir 20 tanesini falan çözerim. Yapamadıklarımı da üzerine çökeceğim. Pazara bitmiş olacak bu. Ama bence en güzel kısmı şu oldu. En sonda böyle 2020 AYT'den 2021 LYS'ye kadar. Ya aman neyse, bu kitapla mı konuşacağız? Evet arkadaşlar, şu anda bugün ne yaptık? Şöyle ekrana verdim. Sabahtan öncelikle dil bilgisi soru çözümü 3 video izledim. Acil matematik, ben yanlış yerim mi? Yo doğru. Acil matematik full kontrol yaptım.
TYT Coğrafya 3 video izledim. Totalde 3 saatimi buraya verdim. Arkasından evde 3 saat boyunca sadece çap fonksiyonlar 10 test yaptım. Daha sonra da spora gittim geldim. Geometri 2 test, coğrafya 2 test, dil bilgisi 2 test dedim. 8 saatte bugünü kapattım. Yani bugün 9 saat olur mu? Olur açıkçası ama biraz şey olur. Neydi? Hadi 9 olsun da bir şekilde olsun der gibi bir şey olurdu. Yarının programını da şöyle şu anda ekrana verdim. Fulllemedim. Sadece sabah yapacaklarımı yazdım. Akşam artık neyde eksik varsa onu yapacağım. Dil bilgisi soru çözüm 2 video dedim. Ortalama 45-50 dakika kadar sürecek. Çap fonksiyonlar kontrol dedim. Burası bayağı uzun sürebilir. 1,5 saat 2 saat arasında sürebilir. Bir de işte TYT coğrafya 2 video dedim. Yani o video serisi artık bitsin de o bittikten sonra çünkü onun bitişine AYT biyoloji başlayacak. Yani kitap falan da gelecek. Aslında kitap gelse hiç direkt sallayacağım coğrafyayı da. Evet neyse arkadaşlar bu videoluk da böyle olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.